Matta dokuzuncu bölüm. İsa tekneye binip karşı kıyıya geçti ve kendi kentine gitti. Kendisine yatak üzerinde felçli bir adam getirdiler. İsa onların imanını görünce felçliye
Cesur ol oğlum, günahların bağışlandı.
dedi. Bunun üzerine bazı din bilginleri içlerinden
Bu adam Tanrı'ya küfrediyor.
dediler. Onların ne düşündüklerini bilen İsa dedi ki,
Yüreğinizde neden kötü düşüncelere yer veriyorsunuz? Hangisi daha kolay? Günahların bağışlandı demek mi? Yoksa kalk yürü demek mi? Ne var ki İnsanoğlunun yeryüzünde günahları bağışlama yetkisine sahip olduğunu bilesiniz diye.
sonra felçliye
Kalk, yatağını topla, evine git.
dedi. Adam da kalkıp evine gitti. Halk bunu görünce korkuya kapıldı. İnsana böyle bir yetki veren Tanrı'yı yücelttiler. İsa oradan geçerken vergi toplama yerinde oturan birini gördü. Matta adındaki bu adama
Ardımdan gel.
dedi. Adam da kalkıp İsa'nın ardından gitti. Sonra İsa, Matta'nın evinde sofrada otururken birçok vergi görevlisiyle günahkar gelip onunla ve öğrencileriyle birlikte sofraya oturdu. Bunu gören Ferisiler İsa'nın öğrencilerine
Sizin öğretmeniniz neden vergi görevlileri ve günahkarlarla birlikte yemek yiyor?
diye sordular. İsa bunu duyunca şöyle dedi.
Sağlamların değil, hastaların hekime ihtiyacı var. Gidin de ben kurban değil, merhamet isterim sözünün anlamını öğrenin. Çünkü ben doğru kişileri değil, günahkarları çağırmaya geldim.
Bu arada Yahya'nın öğrencileri gelip İsa'ya
Neden biz ve Ferisiler oruç tutuyoruz da senin öğrencilerin tutmuyor?
diye sordular. İsa şöyle karşılık verdi.
Güvey aralarındayken davetliler yas tutar mı? Ama güveyin aralarından alınacağı günler gelecek. O zaman oruç tutacaklar. Hiç kimse eski giysiyi yeni kumaş parçasıyla yamamaz. Çünkü yeni kumaş çeker, giysiden kopar, yırtık daha beter olur. Hiç kimse yeni şarabı eski tulumlara doldurmaz. Yoksa tulumlar patlar, hem şarap dökülür, hem de tulumlar mahvolur. Yeni şarap yeni tulumlara konur. Böylece her ikisi de korunmuş olur.
İsa onlara bu sözleri söylerken bir havra yöneticisi gelip onun önünde yere kapanarak
Kızım az önce öldü. Ama sen gelip elini onun üzerine koyarsan dirilecek.
dedi. İsa kalkıp öğrencileriyle birlikte adamın ardından gitti. Tam o sırada on iki yıldır kanaması olan bir kadın İsa'nın arkasından yetişip giysisinin eteğine dokundu. İçinden
Giysisine bir dokunsam kurtulurum.
diyordu. İsa arkasına dönüp onu görünce
Cesur ol kızım. İmanın seni kurtardı.
dedi ve kadın o anda iyileşti. İsa yöneticinin evine varıp kaval çalanlarla gürültülü kalabalığı görünce
Çekilin.
dedi.
Kız ölmedi, uyuyor.
Onlar ise kendisiyle alay ettiler. Kalabalık dışarı çıkarılınca İsa içeri girip kızın elini tuttu, kız ayağa kalktı. Bu haber bütün bölgeye yayıldı. İsa oradan ayrılırken iki kör
Ey Davutoğlu, halimize acı!
diye feryat ederek onun ardından gittiler. İsa eve girince körler yanına geldi. Onlara
İstediğinizi yapabileceğime inanıyor musunuz?
diye sordu. Körler
İnanıyoruz ya Rab.
dediler. Bunun üzerine İsa körlerin gözlerine dokunarak
İmanınıza göre olsun.
dedi ve adamların gözleri açıldı. İsa
Sakın kimse bunu bilmesin.
diyerek onları sıkı sıkı uyardı. Onlar ise çıkıp İsa ile ilgili haberi bütün bölgeye yaydılar. Adamlar çıkarken İsa'ya dilsiz bir cinli getirdiler. Cin kovulunca adamın dili çözüldü. Halk hayret içinde
İsrail'de böylesi hiç görülmemiştir.
diyordu. Ferisiler ise
Cinleri cinlerin önderinin gücüyle kovuyor.
diyorlardı. İsa bütün kent ve köyleri dolaşarak havralarda öğretiyor, göksel egemenliğin müjdesini duyuruyor, her hastalığı, her illeti iyileştiriyordu. Kalabalıkları görünce onlara acıdı. Çünkü çobansız koyunlar gibi şaşkın ve perişandılar. O zaman İsa öğrencilerine
Ürün bol ama işçi az.
dedi.
Bu nedenle ürünün sahibi Rab'be yalvarın. Ürününü kaldıracak işçiler göndersin.